Of ya, bu horlama da ne böyle Allah aşkına ya, böyle bir horlama olamaz, delireceğim ya. Ben asla uyuyup da gidemeyeceğim bir işime yoksa. Aslı olsaydı asla horlamazdı bir kere. Allah'ım ya Rabbim ya, Allah'ım ya Rabbim, baksana hala horluyor bu ya, İnanılmaz gerçekten ya, of ya. Neyse ne yapalım ya, suçlular beklemiyor sonuçta. Of hemen tuvaletimi yapayım da gideyim ben. Aa aşkım sen burada ne yapıyorsun ya? Az önce uyumuyor muydun sen Allah aşkına, ne oluyor burada?
Ya Kerem görmüyor musun Allah aşkına ya, sen dangalak mısın? Burada tuvaletimi yapıyorum ya. Of, of kapat kapıyı ya.
Of aşkım bu nasıl bir koku ya? İnanamıyorum. Of sen ne yapıyorsun burada? Iıı, sıcak. Of Kerem ya, of ya, hemen git burada, görmek bile istemiyorum seni, git git. Öf ya, of ya, Aslı olsa bunları yaşamazdım ya, hiçbirini yaşamazdım bunları. Kahvaltıya bakayım, kahvaltıda yok gerçekten inanılmaz ya. Of karakola gideyim bari de karakolda bir şeyler atıştırayım. Olsun ama Ceren çok güzel. Neyse ya, şimdi Ceren'im yemek yapıyordur, akşam yerim ben de. Of sonunda gitti ya, ben de hiç tek başıma kalamayacağım sanmıştım, sonunda kurtuldum. Gideyim de hemen şu işlerimi halledeyim Kerem yokken. Alo Hüsamettin, ne yapıyorsun ya? Acilen bize gelsene, senden bir şey istemem lazım. Yardıma ihtiyacım var.
Allah Allah ya Ceren abla neye ihtiyacın var? Ama neyse ki ben de yakınlardaydım zaten, geliyorum hemen. Bakalım Ceren abla bizden ne istiyormuş ya? Allah Allah. Ceren abla ne oluyor burada ya? Allah Allah çok garip, her yerde ateşler, kazanlar, mumlar falan, büyü mü yapacaksın yoksa?
Ya Hüsamettin'ciğim ya, benim çok büyük bir derdim var ya. Çok büyük bir derdim.
Allah Allah Ceren abla ya, senin ne derdin var söyle hemen halledelim ya. Sen söyle yeter ki ben çözerim.
Hüsamettin'ciğim canım benim ya, ne oluyor biliyor musun? Kerem komiser beni sevmiyor ya. Aklında sürekli Aslı var biliyorum. Uyurken bile Aslı diyor, bana kötü davranıyor.
Ama Ceren abla gönül işleri büyüyle hallolmaz ki ya. Çok kötü sonuçlar doğabilir karşılığında. Bence bir şey yapmayalım.
Evet Hüsamettin'ciğim, evet çok haklısın ama Kerem komiser var ya, bana hiç iyi davranmıyor, sürekli kötü davranıyor. Ayrıca da beni hiç sevmiyor. Ben bir tane büyü okudum Google'dan, onu yapmak istiyorum.
Ceren abla ben gönül işlerine asla ama asla büyü karıştırmam. Böyle bir kuralım var benim.
Ama Hüsamettin'ciğim, ama Hüsamettin'ciğim ben ne yapacağım böyle? Ayrıca ben Google'dan baktım. Senin yapmana gerek yok, ben yapacağım. Sadece senden kedi otuna ihtiyacım var.
Kedi otu mu? Kedi otu mu? En tehlikeli aşk büyülerinden biridir o bir kere.
Ceren abla sakın yapma sakın.
Eee Hüsamettin sen de çok konuştun ama bak ha. Bak şu kazan var ya şu kazan. O kazanın içinde seni yakarım ona göre. O kazan da gitmiş ya, çaldın mı? O kazanı hemen içeri geri koy. İçine de kedi otu at.
Of tamam Ceren abla tamam atıyorum ama bak seni uyarıyorum tamam mı? Çok tehlikeli sonuçlar olabilir. Öf aman tamam ya tamam git işte artık, seninle mi uğraşacağım? Attın artık bittin mi, hadi git buradan. Of tamam gidiyorum ya. Ceren abla başına bela alacaksın.
Evet, tüm kötü şeyler o gün bu şekilde başlamıştı. Hikayenin başlangıcı tamamen bu şekildeydi. Kerem komiserin Ceren'i sevmemesiyle Hüsamettin'den yardım isteyen Ceren kötü bir kadına, tehlikeli bir insana dönüşecekti.
Arkadaşlar arkadaşlar sizce Ceren ablaya kedi bitkisi vererek hata mı ettim ya? Onun bu büyüyü yapmasında destekçisi oldum. Çok pişmanım. Sizce ne yapmalıydım? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olup videoyu da beğenin lütfen arkadaşlar.
Evet evet her şey tamam. Artık bundan sonra Kerem Komiser tamamen beni sevecek. Bunu içtikten sonra kimse karşımda duramayacak. Kerem Komiser bana aşık olacak. <laughs>
Eyvah eyvah neler oluyor ya? Bu gökyüzünden gelen sesler de ne? Kerem komiserin evinden garip garip şeyler geliyor. Kötü şeyler olacak galiba. Kötü şeyler olacak. Anne hiç babam gitmiş ya. Sence de haksız mıyım? Biz ikimiz seninle beraber daha çok eğleniyoruz sanki. Ne diyorsun? Hiç özlemiyorsun değil mi babamı? Canım oğlum benim. Birazcık özlüyorum babanı ama olsun. Sen bana yetiyorsun. Benim her şeyim sensin zaten. İyi ki varsın canım oğlum. Ya Ceren denen kadın da sanki o kadar kötü değilmiş gibi ya. En azından babamı seviyor. Babam hak etmese de olsun yani, en azından mutlu olacaklar bence. Ne diyorsun?
Aman oğlum aman ya, şeytan görsün onun yüzünü. O iblisten farksız biri, çok korkunç bence. Kötü biri. İkisi birbirini buldu işte, boş ver.
İşte şimdi Aslı denen kadına göstereceğim günümü. Ne demek benim sevgilimin kalbini benden çalar ya? Ne demek? Aslı sen de göreceksin. O pis çirkef oğlum da görecek. Göstereceğim size. Eyvah neler oluyor burada? Neler oluyor? Resmen hepsi benim suçum ya. Benim yüzümden bu hale geldi. Ceren ablanın tipine bir baksanıza, korkunç bir kadın gibi görünüyor. Canavara dönüşmüş resmen. Of ya. Ayrıca diyor ki, diyor ki ben Aslı ve Bebek Asker'i öldüreceğim. Of hemen gidip Kerem komisere söylemeliyim.
Uf ne kadar da sessiz sakin bir gün ya. Resmen şehirde hiçbir şey yok. Baksana mükemmel görünüyor ya. Gerçekten tatil günü gibi. <laughs> Allah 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 Allah, ne oluyor ya? Ben açlıktan sarhoş oldum galiba. Ne oluyor o da ne?
Kerem komiser sakin ol ya. Bir şey yok. Benim Hüsamettin buraya ışınlandım. Çünkü sana çok önemli şeyler söylemem gerekiyor.
Ya Hüsamettinciğim böyle bir iş olabilir mi ya? Özel alan burası. Özel alan. Ben buranın komiseriyim. Sen de komiserin odasına ışınlanıyorsun. Ya çıplak olsaydım?
Ya şey komiserim ya siz komiserlik odasında niye çıplak olursunuz ki bir kere? Çok saçma değil mi?
Hmm, evet doğru dedin. Çıplak olmam gerçekten saçmaydı. Ama olsun yine de ışınlanamazsın. Seni hapise atacağım.
Komiserim komiserim beni hapse atmayın ya. Çok önemli haberlerim var. Başımız belada.
Of ne iş Ne şöyle işte ya, Allah Allah. Ama gerçekten önemli değilse ömür boyu hapse atarım seni, ona göre yaramaz çocuk.
Komiserim şey ya, biraz benim suçum var ama Ceren abla var ya, Ceren abla.
Ya ne oldu oğlum Ceren ablana, söylesene, ne eveleyip geveliyorsun lafı ağzında sen öyle.
Komiserim Ceren abla büyü yaptı ya, büyü yaptı.
Ne? Ceren büyü mü yaptı? Ceren büyü yapmaktan anlamaz ki. Kendisi yemek bile yapamıyor. <laughs>
Ya komiserim sizce şakanın vakti mi şu an ya? Ceren abla büyü yaptı diyorum. Kendisi yapmadı zaten. Gitmiş Google'dan araştırmış. Üstüne üstelik bulamadığı şeyleri de benden istedi. Ben de vermek zorunda kaldım.
Nasıl ya? Nasıl ya? Sen Ceren'e büyü mü yaptırdın? Senin bacaklarını kıracağım çocuk. Ne oldu şimdi? Ceren ne büyüsü yaptı söylesene.
Komiserim, komiserim Ceren abla kara büyü yaptı ya, kara büyü. Şimdi de kötü şeyler oluyor, kötü birine dönüştü. Ben Ceren ablayı sizin camdan izliyordum. Dedi ki, dedi ki gidip Aslı ve bebek askere göstereceğim gününü. Onları öldürecek galiba. Hemen gitmemiz lazım.
Evladım şunu baştan söylesene ya. Yürü yürü çabuk ol. Gidip ailemi kurtarmam gerekiyor. Of Aslım ya. Oğlum canım oğlum sizi kurtaracağım.
Tüm bu olaylar gerçekleşirken o sırada şehir sessizlik ve sükût içindeydi. Şehirdeki herkes huzur içinde eğlenmekte ve vaktini geçirmekteydi. Ama en önemlisi ise Aslı ve Bebek Asker'in hiçbir şeyden haberi olmamasıydı. O sırada Aslı ve Bebek Asker yalnızca çaylarını içip kahvaltılarını yapmaktaydı. Hiçbir şeyden haberi olmayan Bebek Asker ve Aslı'yı çok kötü zamanlar bekliyordu.
İşte sizi buldum. Benim hayatımı benden çalan Aslı komiser ve oğlum bebek asker. Sizi ikinizi burada canını alacağım. Bu sizin son mutlu gününüz olacak. Oğlum çaktırmadan bir arkana baksana ya. Şu arkandaki de kim? O da öyle ya. Of çok korktum. Anne anne eyvah ya. O var ya o Ceren abla işte. Ceren abla. Şeytana dönüşmüş, gözlerine bak, saçlarına bak ne olmuş. Kaçalım bence. Siz gelin bakalım buraya, göstereceğim size.
İşte her şeyin gerçekleşeceği tam da bu sırada Kerem Komiser ve Hüsamettin karakoldan Aslı ve Bebek Asker'i kurtarmak için yola çıkmıştı. Peki onları kurtarabilecekler miydi? Sonuç ne olacaktı? Hepsini göreceğiz. Bakalım sonuçta Aslı ve Bebek Asker kurtulabilecek mi? Yoksa Ceren onların hepsini katledecek mi? Evet arkadaşlar, ben Flaren. Eğer ki bu videoları siz de seviyorsanız lütfen videoyu beğenip yorum atıp aynı zamanda da kanala abone olmayı sakın unutmayın. Video devam ediyor. İyi seyirler.
Eyvah oğlum eyvah, buraya geliyor galiba. Ne yapacağız ya? Biz bittik. Canavar resmen bu. Evet evet siz son dileklerinizi tutun bakalım. Canınızı almaya geldim size. Bu son gününüz. Ceren abla, Ceren abla bir şey yapma ya. Bizim ne suçumuz var? Biz hiçbir şey yapmadık ki bir kere. Of, babam bizi terk etti. Bizim bir suçumuz yok.
Hayır hayır, tüm suçlu sizsiniz. Kerem komiser beni sevmiyor. Bana kötü davranıyor. Çünkü onun aklı Aslı'da ve sende kaldı. Sizi öldürdükten sonra hiçbir problemi kalmayacak.
Scooby-Doo, Vurubia, Barabista. Bebek asker ve Aslı öldü İşte bu kadar, işte bu kadar basitti. Hepinizden kurtuldum. Kerem komiser sadece beni sevecek artık. <laughs> Üzgünüm Kerem komiser, üzgünüm. İsteyerek olmadı ya. Ben böyle olmasını hiç istememiştim ama geç kaldık.
Aslı, Aslı aşkım benim. Seni çok özleyeceğim aşkım. Bebek aşkım oğlum seni de çok seviyorum. Aferin beni, aferin. Ceren seni hapislerde süründüreceğim. Hayatın boyunca hapislerde kalacaksın. Lanet seni, lanet pislik.
Kerem aşkım, Kerem kurtulduk işte. Bu pisliklerden kurtulduk. Artık sadece birbirimiz varız. Birbirimizi seveceğiz sadece.
Kara büyü yaparak kendini kaybeden Ceren en sonunda bebek asker ve Aslı'nın ölümüne sebep oldu. Böylece tüm şehir korkunç bir yıla girmiş oldu. Bebek asker ve Aslı'nın kafaları kopmuştu. Kerem Komiser ve Hüsamettin ise onları kurtaramadıkları için ömrü boyunca pişman olacaklardı. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı sakın unutmayalım.